Merhaba arkadaşlar, Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator Çokgen ve Yıldız'da şişirme aracının kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, çokgen ve yıldız aracını oluşturuyorum. Çokgen aracımızı oluşturduk ve arkasına hemen yıldız aracını oluşturuyorum. Yıldız aracını oluşturduk ve şöyle bir şekil vereyim arkadaşlar ve şişirme aracını alıyorum. En son yıldız aracını oluşturduğum için arkadaşlar yıldız aracı üzerinde şişirme aracını kullanabiliyorum. Gör, görüyorsunuz. Ve seçim aracını alıp çokgen aracını seçiyorum ve şişirme aracına giriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil içeri dışarı olmak üzere de burada şişirme aracını kullanabiliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.